Merhabalar, Kaptanın Eşi kanalına hoş geldiniz. Bu videomda sizlere ekler pastası tarifi vereceğim. Ekler ve profiterol seven biriyseniz ekler kreması ve çikolata sosunun kekle buluşmasına ve bu uyumuna bayılacaksınız. Yumuşacık bir kek, harika bir krema ve süper bir çikolata sosu. Bu üçlü size mutluluğu vaat ediyor olacak, inanın bana. Pastamız için gerekli olan tüm malzeme listesini aşağıda belirttim. Burada da teker teker sayacağım. Şimdiden iyi seyirler. Evvela kekle başlayalım. 3 yumurta, 3 çay bardağı un, 1 çay bardağı şeker, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı süt, 1 paket vanilya, 1 paket de kabartma tozu kullanacağız. Her kek yapımında olduğu gibi öncelikle yumurtamızı, şekerimizi ve vanilyamızı ekleyeceğiz bir karıştırma kabının içerisine ve krema haline gelene kadar güzelce karıştıracağız. Bu kısım çok önemli. Lütfen vanilya ile şekeri aynı anda karıştırmaya özen gösterin. Böylece keklerde vanilya tadını çok daha belirgin bir şekilde alacaksınız. Krema kıvamına geldikten sonra bu yumurtalı karışımımız içerisine sıvı yağımızı ve sütümüzü ilave edeceğiz. Tekrar homojen hale getirene kadar çırpalım ve ardından içerisine kabartma tozumuzu ve unumuzu eleyeceğiz. Keklerle ilgili olan her videomda özellikle üstüne basa basa belirttiğim kısım bu eleme kısmı. Mutlaka eleyin. Elediğiniz zaman kabartma tozunuz unun her tarafına daha iyi yayılacaktır. Unun içerisindeki parçacık top halinde olmuş un parçacıkları elenecektir ve böylece her tarafına kekin eşit bir şekilde dağılım olacaktır. Lütfen eleme işlemini unutmayın. Unumuzu da eledikten sonra bu karışımımızın içerisine bir güzel karıştıralım ve artık kek hamurumuz hazır demektir. Hazırladığımız kek hamurunu şimdi kalıbımıza dökeceğiz. Bu kalıba dökme kısmında da yine tüm kalıplarda kullanabileceğiniz bir püf noktası vereceğim. Yapacağınız keklerde bu vereceğim püf noktasına göre kalıbınızı yağlarsanız eğer kekleriniz çok daha kolay çıkabilecektir. Bu arada kek hamurumuzun kıvamını göstermek istiyorum. Bu şekilde orta koyulukta bir hamur olacak.
Öncelikle kalıbımızı katı yağla, mutlaka margarinle yağlayın. Cıvık bir halde olan yağımızı bir fırça yardımıyla kalıbın her tarafına sürelim. Özellikle bu tart altı çıkan oluklu tartlar kullanacaksanız bu yağı tüm oluklarına gelecek şekilde sürmelisiniz. Yağı her tarafına sürdükten sonra içerisine un ilave edeceğiz. Eğer kakaolu bir kek yapıyorsanız kakao koyabilirsiniz. Şimdi bizim kekimiz vanilyalı olduğu için un kullanacağız. Unu bu şekilde yayın ve birazdan videoda göreceğiniz gibi şu şekilde vurarak unun her tarafına gelmesini sağlayın ve fazla unu götürüp lavabonun içerisine silkeleyin. Gördüğünüz gibi hazır. Şimdi buzdolabına göndereceğiz ve yaklaşık 5-10 dakika kadar buzdolabında donmasına izin vereceğiz. Buzdolabında dondurduktan sonra kek hamurumuzu her tarafına güzelce dökelim. Ben burada böyle bir simit kalıp kullandım. Bu kalıbı Migros'tan almıştım ben, yani 5-6 sene oldu alalı. Simit kalıpta çok daha gösterişli ve güzel oluyor. Fakat normal herhangi bir kek kalıbında da aynı sonucu alabilirsiniz, emin olun. Kek hamurumuzu da döktükten sonra önceden ısıtılmış 180 derece alt üst ayar fırında kürdan testiyle piştiğinden emin olana kadar kekimizi pişirelim ve biz bu sırada kremamızı yapalım. Kremamız için gerekli malzemeler 2 su bardağı süt, 2 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı nişasta, 1 yumurta sarısı, vanilya ve sonradan içine koymak için 1 paket krem şanti kullanacağız. Öncelikle şimdi malzemelerimizin bir kısmını pişireceğimiz tencerenin içerisine alalım. Sütümüzü ilave ediyoruz ve diğer krem şanti hariç tüm malzemeleri de sütün içerisine ekleyeceğiz. Ocakta pişirmeden önce bu malzemeleri ekleyip güzelce karıştırırsanız pişme sırasında oluşabilecek topaklanmalara mani olmuş olabilirsiniz. Şimdi güzelce karıştıralım ve ocakta pişirelim. Kaynayıp göz göz olana kadar pişirmeye devam edelim. Göz göz olduktan sonra ocaktan alalım ve içerisine vanilyamızla toz krem şantimizi ekleyeceğiz. Bir paket krem şanti kullanacağız burada.
Bunları da ekledikten sonra mikserinizin yüksek kısmında yaklaşık 5 dakika kadar çırpmanız lazım. Bu çırpma işlemi de yine çok önemli hanımlar. Böylece pastacı kremamız çok daha yumuşak bir dokuya sahip olacak ve kıvamına bayılacaksınız inanın. Lütfen çırpma işlemini ihmal etmeyin. 5 dakika kadar yüksek devirde çırpmanız yeterlidir. Artık pastacı kremamız da hazır. Şimdi kremamız bir yerde beklerken kekimiz pişti. Kekimizi servis tabağımıza, servis edeceğimiz tabağa güzelce çıkaralım. Bu kısmını gururla göstermek istiyorum. Şimdi kalıptan ne kadar kolay çıktığını göreceksiniz. Vermiş olduğum bu kalıp yağlama kısmını bir yere not edin mutlaka. Tüm kek ve tart kalıplarınızda kullanabileceğiniz ve sizi hiç üzmeyecek sonuçlardan birini alacağınız bir püf noktadır, emin olun. Kekimiz de çıktı. Çok güzel de pişmiş. Şimdi ortadan ikiye böleceğiz kekimizi. Keseceğiz ve orta kısmını alacağız. Üstteki parçayı böyle bir bıçak veyahut iki bıçak yardımıyla başka bir servis tabağına alın ve kekimizin içerisini bir tatlı kaşığıyla güzelce oyalım. Bu oyduğumuz kısımlar boşa gitmeyecek. Çünkü kremamız ve çikolata sosumuz biraz artabilir. Bunlarla birleştirip kaşık kaşık yiyebileceğiniz şahane bir şey çıkacak. Misafirlerinizden önce tadına bakabileceksiniz yani. Kekimizin orta kısmını kremamızı dökmek için güzelce oyuyoruz. Dikkatli bir şekilde oyalım ki herhangi bir kırılma veyahut şey olmasın. Kekin ortasında böyle bir kanal oluşturduktan sonra bir sıkma torbasını aldığımız pastacı kremamızın tamamına yakınını, yani ne kadar yer alacaksa bu oluğun içerisine güzelce sıkıyoruz. Bir poşet kullanmayabilirsiniz. Kaşıkla da parça parça dökebilirsiniz. Böyle biraz daha pratik oluyor dökmek diye ben bir sıkma torbası tercih ettim ama tercih tamamen sizin. Kremamızın da bu oluğun içerisine sıktıktan sonra az evvel kaldırdığımız diğer üst yarısını şimdi bu kremanın üstüne koyacağız.
Evet, şimdi çikolata sosumuzu yapabiliriz. Çikolata sosumuzu yapmak çok kolay. 200 gram, 200 mililitre kremayı kaynama noktasına gelene kadar ısıtacağız ve içerisine 200 gram bitter veya sütlü çikolata fark etmez kırarak ilave edip karıştıracağız ve eriteceğiz. Yalnız çikolata sosumuzun biraz soğuması gerekiyor. Hafif kıvam alana kadar bırakalım, o soğusun bir kenarda. Kıvam aldıktan sonra da kekimizin üzerine videoda gördüğünüz gibi güzelce her tarafına eşit şekilde olacak şekilde dökeceğiz çikolatamızı. Ve 1 ya da 2 saat kadar buzdolabında dinlendirdikten sonra artık ekler pastamız servise hazır demektir. Yiyenlerden tam not olan bu pastaya inanın bayılacaksınız. Deneyecek olan arkadaşlar yorumlarda lütfen belirtsinler çünkü pastama çok güveniyorum. Şimdi güzelce iç dokusunu da görelim. Kreması, çikolatası ve kekiyle harika bir pasta oldu. Gururla sunduğum pastalarım arasındadır benim. Şimdiden yapacak olan arkadaşların ellerine sağlık, yiyecek olan arkadaşlara afiyetler olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.